Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlerle tesadüfler hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Tesadüfler, tesadüf diye adlandırdığımız olaylar, tesadüf zannettiğimiz, yaşadığımız hayat tecrübeleri, bunların hiçbirisi tesadüf değildir arkadaşlar. Hepsi bir amaca hizmet eder. Hepsini yaşanması gerektiği için yaşarız, olması gerektiği için başımıza gelir. Karşılaştığımız kişiler bizim canımızı yakabilir, bizi üzebilir, bizi mutlu edebilir, huzur verebilir. Daha çok yani hem negatif deneyimler yaşatabilir, hem pozitif deneyimler yaşatabilir. Çünkü bizim bu deneyimlere ihtiyacımız vardır. Çünkü biz bunu yaşam planında bu deneyimleri yaşayıp kendimizi geliştirmemiz için, oradan öğrenmemiz gerekeni öğrenmemiz için bu kişilerle karşılaşmamız, bu olayları yaşamamız gerekiyordur arkadaşlar. O yüzden tesadüf diye hiçbir şey yoktur. Hiçbir karşılaşma, hiçbir bakış, hiçbir hissediş, hiçbir konuşma, yani hiçbir şey, hayatta karşımıza çıkan hiçbir şey tesadüf değildir arkadaşlar. Tesadüf diye bir şey yoktur. Hepsi dediğim gibi yaşanması gerekiyordur ve yaşanmıştır. Kimileri girer hayatımıza, bizi çok üzer, mutsuz eder, çok kısa kalır hayatımız ama hayatımızı alt üst eder. Yani o kadar büyük üzüntüler yaşarız, negatiflik olaylar yaşarız ama çok kısa sürer. Bu ondan sonra çıkarlar ama biz onun arkasından resmen böyle tükeniriz. Yani bittiğimizi zannederiz, tükendiğimizi zannederiz, yıkılmış hissederiz kendimizi. O kadar çok üzülmüşüzdür ki o yaşadığımız olay bizi o kadar çok yıpratmıştır ki. Ama aslında o bizde bir şeyi tetiklemiştir. O bizde bizim fark etmediğimiz ama fark etmemiz gereken, bizim yaşamamız gereken, bizim anlamamız gereken bir şeyi tetiklemiştir. Onun için gelmiştir yani o bizim hayatımıza. Kimi insanlar katalizör görevi görür. Yani böyle bizi tetiklerler, bizi harekete geçirmek için hayatımıza girerler. Bu iyi anlamda da bu şekilde, kötü anlamda da, yani negatif anlamda da bu şekilde. Kötü demeyi pek fazla istemiyorum. Yani bunu bu şekilde telaffuz etmek istemiyorum. Negatif anlamda da bu şekilde. O yüzden onları o şekilde kabul ettiğimizde, onun farkına vardığımızda, ya ben şunu yapmasaydım bu benim başıma gelmezdi. Şöyle davranmasaydım ya da şunu şöyle hissetmeseydim, şu şekilde davranmasaydım, şu kişiyle karşılaşmasaydım ben bunları yaşamazdım. Ben böyle yapmasaydım yine ben bunları yaşamazdım deyip kendimizi yıpratmamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ne yaşıyorsak her şeyin bir amacı var. Her şey daha iyi bizim kendi en iyi versiyonumuza dönüşmemiz için bize bir öğretmen olarak, bir öğretici olarak, bir ders olarak algıladığımızda, o yaşadığımız olumsuz olayları bize yaşatan kişileri de birer öğretmen olarak algıladığımızda hayatımızda olaylara bakış açımız çok daha fazla değişiyor. Yani bizim kendimizden kaynaklı, içimizden kaynaklı olduğunda, bunun bizim bu yaşadıklarımıza ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüzde aslında bizim gerçekten buna ihtiyacımız var ki o farkındalığa erişebilmek için bunu kendi kendimize yaptığımızı bildiğimizde olaylar çok daha farklı bir şekilde değişiyor arkadaşlar. Yani bakış açımız değişiyor. Tabii bunu ilk önce kabullenmek gerçekten çok zor. Çünkü başkasına, dışarıya suçu atmak çok kolay, çok basit. Yani başkasını suçlamak, bunun yüzünden oldu, şunun yüzünden oldu, bu şekilde bunlar bana bunu yaşattı diye bunu yapabilmek çok kolay. Bizim de işimize geliyor açıkçası. En başlarda ben de bunu kabul etmekte çok zorlanmıştım. Yani her şeyin benden kaynaklı, kendimden kaynaklı olduğunu kabul etmekte gerçekten zorlanmıştım. Ama daha çok dediğim gibi bunu kendimizde, yani çözümün de bizim elimizde olduğunu düşündüğümüzde, her şeyin bizden kaynaklı olduğunu, bizim o yaşadığımız olaya, o negatifliğe aslında bizim ihtiyacımız var ki ve bizim oradan öğrenmemiz gereken bir şey olduğunu fark ettiğimde ilk başlarda zorlandım. Neden diyordum? Yani çünkü bütün negatiflikleri nasıl ben kendime çekerim? Ben bu kadar iyi düşünüyorum, olumlu düşünüyorum. Çevremdeki insanlara iyi davranıyorum, yapmam gerekeni en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum ama yine de olumsuzluklar yaşıyorum. Yine de bunu kabullenmek gerçekten çok zor geliyor arkadaşlar. Yani bu konuda size hak veriyorum. Gerçekten çok zor kabul edilebilir ama onu kabul ettiğimizde ona gerçekten o yaşadığımız şeyleri bizden kaynaklı olduğunu, negatif olarak da pozitif olarak da bunun farkına vardığımızda inanın aydınlanma, farkındalık ondan sonra başlıyor. Ondan sonra hayatımıza her anlamda bizim kendimizin müdahale edebileceğimizin farkına varıyoruz. Her anlamda iyi ya da kötü başımıza gelen olayların bizim kendimizin onları çektiğini bu şekilde farkına varıp ve bunu değiştirme şansının da kendi elimizde olduğunu yine farkına varıp o şekilde davranmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ve bu gerçekten çok büyük, büyük bir farkındalık, çok büyük bir güç. Bunu fark etmek, bunu başarmak, bunu yapabilmek gerçekten çok büyük bir güç arkadaşlar. Yani başta kurban rolünden çıkıyorsunuz. Hayatta her şeyin olması gerektiğinin farkına varıp o şekilde bunu kabule geçiyorsunuz. O şekilde hareket etmeye, o şekilde düşünmeye başlıyorsunuz. O şekilde farkındalığınız gelişiyor ve kendinizi çok daha iyi, çok daha özgür hissediyorsunuz. Yani kimse size hiçbir şey yaşatamaz ve hiçbir şey de tesadüf değildir. Tesadüf diye bir şey yoktur. Yani her şey yaşanması gerektiği için yaşanıyordur. Ve siz bir şekilde o frekansta bulunduğunuz için, yani yaşadığınız olumsuzlukları da kendinizi bir şekilde olumsuz frekansta, negatif bir frekansta, düşük bir frekansta tuttuğunuz için o hayatınızdaki olumsuzlukları da, negatiflikleri de kendinize çekmiş oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden frekansımızı da yükseltmek çok önemli. Çünkü biz neysek kendimize onu çekeriz. Ne istiyorsak değil, çekim yasası gereği de bu böyledir.
Bunu ilk başlarda da yanlış anlayabiliyoruz. Biz ne istiyorsak onu hayatımıza çekeriz. Tabii ki her şeyi istiyoruz. O kadar çok şey istiyoruz ki çok güzel şeyler istiyoruz. Kendi hayatımızı en iyi şekilde maddi ya da manevi bizi daha iyiye, daha güzele götürebilecek şeyler istiyoruz ama onu biz neysek onu çekeriz. İstediğimizi değil, o istediğimiz şeye dönüşmemiz çok önemli. Öncelikle kendimizi o frekansa getireceğiz. O istediğimiz şeyin frekansında aynı frekansta olacağız ki o istediklerimizi kendimize çekebilelim. O yüzden de yaşadıklarımızı hiç başkalarına yani yaşadığımız olumsuzluklarda başkalarını suçlamamız, suçu başkasına atmak tabii ki en kolayı, en işimize geleni açıkçası. Ama kesinlikle bu bir çözüm değil. Yani bunu ne kadar çok böyle yaparsak kendimizi daha çok aşağıya çekmiş ve o insanların, o kişilerin, o olayların kölesi, onların boyunduruğu altında kalırız. Yani onların kölesiymişiz gibi artık dıştan sürekli dış bize nasıl davranırsa biz de ona göre şekil almaya başlarız ve bu çok kötü bir şeydir. Yani hayatımızın önemli olan efendisi olabilmek. Her şey bizim elimizde arkadaşlar. Bunun farkındalığına vardığımızda ondan sonrasında zaten olması gerekenler en iyi şekilde oluyor. O kadar bazı şeylerin o kadar çok farkına varabiliyoruz ki, o kadar çok kendimizi daha güçlü hissediyoruz. En başta kendimizi çok güçlü hissediyoruz. Diyoruz ki hayatımın efendisi benim. Bunu ben ne istiyorsam o şekilde geçecek ve hiçbir şey tesadüf değil. Benim istemediğim hiçbir olay benim başıma gelmeyecek. Tabii bunu yapmak gerçekten çok büyük bir, biraz azim gerektiren bir şey. Yani bayağı bir farkındalık gerektiren bir şey. Yani onu yapabilmek gerçekten çok önemli arkadaşlar. O farkındalığa ulaşabilmek ve orada durabilmek, sürekli aynı o yüksek frekansta durabilmek, biraz da tabii yani insanı zorluyor. Açıkçası gerçekten zorluyor ama pratik yaptıkça, yaptıkça kendi içimize ve pozitif enerjiden beslendikçe bunları da daha çok yapabiliyoruz arkadaşlar. O frekansta olmayı daha çok sağlayabiliyoruz. Hayatımıza bizim için daha güzel şeyleri çekebiliyoruz. Onları tezahür ettirebiliyoruz. Daha çok kendimizi dediğim gibi daha güçlü hissediyoruz, daha başarılı hissediyoruz, daha mutlu hissediyoruz. O kendiliğinden, içimizden geliyor. O mutluluk hissi içimizden geliyor. Yani coşkuyla o içimizden geldiğinde zaten önemli olan o. Onu yapabildiğimizde, kendi içimizdeki eksikleri giderebildiğimizde, kendi içimizdeki boşlukları doldurabildiğimizde sonrasında da dışarıdan bizim için olması gereken en iyi şeyler yavaş yavaş hayatımıza giriyor, yavaş yavaş tezahür ediyor. Yani birden değil. Dediğim gibi hiçbir şey tesadüfen olmuyor. Hiç kimse hayatımıza tesadüfen girmiyor. Bir yerde karşılaşıyoruz. Bir televizyonda mesela ya da bir programda. Mesela internette gezinirken YouTube'da bir şey çıkıyor. Karşımıza bir video çıkıyor. Ama bir bakıyorsunuz oradan o istediğiniz cevapları alabiliyorsunuz. O istediğiniz şeyler gelebiliyor. Yani siz eğer içinizi temiz tutarsanız, yani ruhunuzu, Pozitifle beslerseniz, yani daha mesela tabiri caizse kalbiniz temizse gerçekten o kadar güzel tesadüf, tesadüf değil ya, o kadar güzel şeylerle karşılaşıyorsunuz ki istediğiniz cevaplara o kadar rahat ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz, ya aradığınız her şeye kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz ve birden kendiliğinden oluyor ve hiç beklenmedik yollardan oluyor ve bunların da hiçbirisi tesadüfen olmuyor arkadaşlar. Siz frekansınızı yüksek tuttuğunuzda, siz enerjinizi yüksek tuttuğunuzda sizin için olumlu olan bütün her şey, olumlu olan bütün pozitif olması gereken her şey hayatınızda tezahür ediyor. O yüzden tesadüf diye bir şey yoktur. Yani önemli olan sizin frekansınız düşer ya da iner. Onu sizin frekansınıza göre sizin hayatınıza giren şeyler, sizin hayatınıza giren şeyleri sizin frekansınız belirler arkadaşlar. Bu şekilde direkt bizzat kendim tecrübe ettim, denedim, tecrübe ederek yani burada yaşadıklarımı sizlerle paylaşıyorum ve daha da tecrübe ediyorum. Umarım çok daha güzelliklerle, frekansımız hep yüksek olur. Hep güzel tesadüflerle, güzel olaylarla, güzel kişilerle, bize iyi gelecek, bize fayda sağlayacak olay ve kişilerle karşılaşırız. İnşallah hep öyle kişilere ve olaylara çekiliriz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir duygu. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.